Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkamda on birinci nesil yani yepyeni Honda Civic Sedan var. Bu arabayı kullanmak için Dalaman'a geldik İstanbul'dan ve şu anda burada Dalaman Havaalanı'nda araçla ilk defa karşılaşmış durumdayım ve size her zaman olduğu gibi böyle bir ilk karşılaşma videosu çekmek istedim. Daha araçla ilgili pek fazla bilgi sahibi değilim. Yani daha aracın henüz basın toplantısı bile yapılmadı. Buradan araçları alacağız, basın toplantısına gideceğiz. Ama öncesinde araçla ilgili değişiklikleri, gördüğüm yenilikleri kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Hatta yola çıktığımızda güzel bir P O V sürüşünü de sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden ilk karşılaşma videosuna başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi ilk önce tasarım. Şimdi yeni Civic Sedan'ın ön tasarımı eskisinden bir hayli farklı. Bunu farlarda da, tamponda da, panjurda da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Panjurun üst kısmına baktığımız zaman artık burası yekpare, yani siyah veya gri tonların kullanıldığı bir parça yok. Burada gövde renginde bir uzantı söz konusu. Farlara baktığımız zaman L E D aydınlatma grubunun, yani gündüz L E D'lerinin artık üst tarafa alınmış olduğunu görüyoruz ve L E D teknolojili farlar da burada bizi karşılıyor. Jantlara bakacak olursak bence bayağı şık bir jant tasarımı var burada. on yedi inçlik bu elmas kesim jantlar Honda Civic Sedan'da gayet güzel görünüyor. Şöyle ön çaprazdan baktığımız zaman da bu aracın yepyeni bir Honda modeli olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi profiline geldiğimiz zaman o kadar büyük değişiklikler yok. Eski nesliyle benzer bir tasarım çizgisi var burada. Boyut cinsinden hani detaylara henüz değinmeyeceğim çünkü onları bilmiyorum ama aracın arkasına doğru geldiğimiz zaman bu şekilde yepyeni bir tasarımın bizi karşılamış olduğunu net bir şekilde yine burada görüyoruz. Stop lambalarının formu bir önceki nesilden baya baya farklı. Görüyorsunuz yani eskiden böyle C formlu diyebileceğimiz stop lambaları vardı. Şimdi biraz daha Volkswagen Jetta, Audi A üç sedandakine benzer tasarımda stop lambaları burada kullanılıyor. Bagajın tasarımı dikkat çekici. Bakın bagaj kapağı böyle biraz spoiler gibi bir tarza sahip. Bence gayet güzel, havalı duruyor ve tampon üstünde de bu kedi gözlerini görüyoruz. Şimdi bagajı açacak olursak şöyle manuel olarak açıyoruz ve beş yüz on iki litrelik yükleme hacmi bizi karşılıyor. Yanılmıyorsam bir eski neslinden birkaç litre küçük ama pek önemli değil. Çünkü bu boyutta, bu sınıfta bir araçta olması gereken hacim burada yer alıyor. Arka koltukları yatırmak istediğiniz zaman buradaki mandalları çekerek koltukları yatırabiliyorsunuz. Burada tabii tekerlek yuvalarından dolayı bagajın hani biraz küçülmüş olduğu ortada ama bu tip otomobillerde olmazsa olmaz böyle bir durum söz konusu. Bagajı kapatmak istediğinizde de buradan tutup elinizi kirletmeden kapatabiliyorsunuz. Şimdi hızlıca arka koltuğu da size göstereyim. Yola çıkmam lazım, toplantıya yetişmem gerekiyor. O yüzden biraz hızlı ve heyecanlı anlatıyorum.
Umarım keyif alıyorsunuzdur. Şimdi arka koltuklarda böyle bir yaşam alanı var. Bence gayet güzel, gayet başarılı. Çok büyük olmayan bir tane şaft tüneli görüyorsunuz. Deri kaplı koltuklar görüyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? Bu araç en zengin donanım seviyesine sahip demek oluyor. Yani Executive Plus donanımlı bir Honda Civic Sedan alırsanız bu şekilde koltuklar geliyor. Şurada size havalandırma menfezlerini göstereyim. Ön yolcu koltuğunun arkasında bir cep var fakat sürücü koltuğunun arkasında cep yok. Kapı cepleri fena değil. Küçük boy su şişesi koyabilirsiniz. Kapı kolları da bu şekilde. Böyle aracı göstermiş olayım ve son kez size arabanın tasarımını şöyle önden bir göstereyim. Ondan sonra direksiyon başına geçelim. Biraz iç mekandaki detayları size anlatayım ve ondan sonra hep birlikte marşa basarak otelin yolunu tutalım. Tabii motoru da göstermemek olmaz size. Şöyle hazır yola çıkmadan kaputumuzu açalım ve motorumuza bakalım. Tabii kaput mandallı olduğu için yardım lazım. Şafak'cığım teşekkür ediyorum. Sen şu anda onu tut, ben de şurada bir beş turbo beslemeli yüz seksen iki beygirlik, yani birçoğunuzun tanıdığı motoru size göstermiş olayım ve direksiyona geçeyim. Asıl merak ettiğiniz diğer detaylara tabii ki Şafak detaylı test sürüşü videosunda
Eski Civic sahibi olarak güzelce anlatacağım, merak etme.
hiç merak etmeyin, çok detaylı anlatacak. Öncesinde ben ilk izlenimlerimi sizlerle paylaşmak için böyle bir video çekiyorum ve artık direksiyon başına geçiyorum. Anahtarımız bu. Anahtarsız giriş çalıştırma var araçta. Direksiyon başına geçiyorum ve şu şekilde güzel bir karşılama yapıyor araç bize. Anahtarsız çalıştırmayla motorumuzu uyandırıyoruz. Tamamen dijital bir gösterge tablosu karşımızda ve burada da yukarıya alınmış bir multimedya ekranı. Burada en temel dikkat çekici şey, gördüğünüz gibi bu gövdeyi tamamen kaplayan, artık ne derseniz bal peteği şeklindeki böyle bir ızgara var burada. Alışmak gerekiyor. Çok bildik alıştık bir şey değil. Farklı bir görünümü var. Bunlarla ilgili detaylara zaten Şafak değinir. Buradaki klima kumandaları bayağı hoş, bayağı kaliteli gözüküyor. Bunu söyleyeyim. Dokunma hissi de gayet güzel. Koltuk ısıtmalarımız var. üç kademeli. Burada kablosuz telefon şarjımız var. Benim telefonumu şu anda şarj ediyor. Baktığınız zaman işte iki tane U S B çıkışı. Bu vites konsolu tamamen değişmiş. Görüyorsunuz vites sürücüye yakın konuma alınmış. Burada iki tane bardaklığımız var. Onun içinde de bakın burada bir tane Honda maskesi bırakmışlar. Bunu da Şafak'a veririz. Sakızımız, ıslak mendilimiz. Bir tane tünel geçeceğimiz için onun içinde para bırakmışlar. Teşekkür ederiz. Buralara bakabiliriz. Şurada güzel bir tane kol dayamamız var.
Onun haricinde direksiyon tamamen yepyeni bir tasarıma sahip. En önemli yenilik bu, zaten her tarafta göreceksiniz. Şu yan dikiz aynasına baktığınız zaman, yani ona bakmanıza ihtiyaç yok. Bakın burada kamera açabiliyorsunuz, yan tarafı görebiliyorsunuz. Bunu buradaki düğme vasıtasıyla yapabiliyorsunuz veya yanılmıyorsam sağ sinyal verdiğinizde de o bu şekilde açılıyor. Bunlar zaten sürüşün detayları. Direksiyon gayet güzel, ele iyi oturuyor. Arkasında bu şekilde kulakçıklarımız var ve bence artık yola çıkmaya hazırım. Biraz yoldaki izlenimlerimi kısaca sizlerle paylaşacağım ve detaylı test sürüşü videosu için artık arabayı Şafak'a bırakacağım. O enine boyuna aracı inceleyecek ve detayları sizlerle paylaşacak. Ben artık yola çıkıyorum. Yola çıktık. Şimdi ilk izlenimlerimi biraz sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir kere aracın konforu biraz artmış gibi gözüküyor. Çünkü şu anda bu gittiğimiz yolda bile zemin biraz bozuk ama ona rağmen darbeler gayet güzel bir şekilde sönümleniyor. Otoparktan çıkarken de bunu hissettim. Yani ufak tefek kasislerden geçerken, çukurlardan geçerken böyle bir fark bence hissediliyor. Şimdi araçta zaten bildiğimiz bir beş turbo beslemeli yüz seksen iki beygir güç, iki yüz kırk Newton metre tork üreten motor var. Önceden kilitlenmiş yedi tane oranı olan bu C V T şanzımanla birlikte kullanılıyor. Şanzımanı burada direksiyonun arkasından kumanda edebiliyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi bakın şu anda saatte yüz kilometre sürate bile hiç zorlanmadan, aracı hiç devirlenmeden çok rahat bir şekilde çıkabildik. Şimdi bir tane size sürpriz, benim de ilk defa deneyeceğim bir sıfır yüz yapalım hazır böyle bir düzlük bulmuşken. Hazır mıyız? Normal moddayız bu arada. Spor moda da almadım. yüz. Bakın vites değişim hislerini burada hissedebiliyorsunuz. Bence gayet güzel. Bu kısımlar detaylı test sürüşünde zaten size anlatılacak. Dediğim gibi ilk izlenimlerimi sizlerle paylaşıyorum. O yüzden ufak ufak toparlayacağım videoyu. Malzeme kalitesi bence hoş. Bilmiyorum, şuraya ilk etapta çok alışamadım. Bunu söyleyeyim. Ama zaman ne gösterir veya siz neler düşünüyorsunuz yorumlarınızı da merak ediyorum. Bu söylediğim ayna sistemini bakın sinyal verdiğim zaman bu şekilde arkayı tarayıp kör noktanızı görecek şekilde kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel. Neden sol tarafta olmadığını bilmiyorum. Bunu basın toplantısında sorabilirim. Yani tabii ki bir nedeni vardır. Sağdan belki kör nokta daha çok oluyor. Solu nasılsa arkadan gelenleri görüyorsunuz diye olabilir. Bunu soracağız. Detaylı test sürüşünde onun bilgisini de sizlerle paylaşıyor oluruz. Sonuç olarak benim yeni Honda Civic Sedan'la ilgili ilk izlenimlerim gayet olumlu, gayet güzel olmuş. Yani yeni nesliyle evet kesinlikle üstüne bir şeyler koymuş. Görünüm olarak da dokunduğunuz zaman malzeme kalitesinin hissi olarak da. Hani hep merak ettiğiniz, evet Cam tavan yok. Burada bir tane gördüğünüz gibi sunroof var ve onu da bu şekilde elle açıp kapamak durumundasınız. Ama çok büyük problem mi? Değil. Japon otomobillerinden zaten bu sisteme alışığız. Bakın kamera açtığımız zaman bu şekilde Egea'yı da sollamış olduk. Benden artık bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biraz heyecanlıydı en başta da söylediğim gibi. Hızlı hızlı anlattım size. Ama ilk gördüklerimi, ilk tecrübe ettiklerimi samimi bir şekilde herhangi bir filtreden geçirmeden sizlerle paylaştım. Detaylı test sürüşü videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.